Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Koliden de anlaşılacağı üzere arkadaşlar, bugünkü videomuzda Matchbox markasının G B J kırk sekiz kodlu Matchbox Collector serisinin koli açılışını yapacağız. Bu seri ülkemize yeni geldi. Zor temin ettik. Bizim için de gerçekten bir av oldu. İçinden özel modeller çıkıyor. Bazı modeller bir tane çıkıyor, bazı modeller iki tane çıkıyor. O kutunun içeriğine göre değişiyor. Nasıl yapıyorlar, ne ediyorlar bilmiyorum ama bunu nasıl ayarladıklarını çözmüş değilim. Ben yavaş yavaş kutuyu açayım. İçinden çıkanlara hep beraber bakalım. Siz de şu aşağıdan çıkan kanala abone ol tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen bunu esirgemeyin. Kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum yapmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Ayrıca bizi Instagram sayfamızdan da takip ederseniz genelde ilk paylaşımlarımız orada oluyor. Evet arkadaşlar, sekiz model çıkıyor. Hangilerinin fazla, hangilerinin eksik olduğu koliden birazdan göreceğiz onları. En üstten başlayalım şundan. Birinci aracımız Matchbox Collector serisi Metal. yirmi araçlık bir set. Beşinci aracımız bin dokuz yüz altmış üç Honda T üç yüz altmış modeli sarı kamyonet. Buna benzer kamyonetler hem, e, Hot Wheels Regular'da hem de pardon, hem de, e, Matchbox'ta daha önceki serilerde, daha önceki case'lerde çıkmıştı. Güzel, içerisinde ayrıyetten bir kutucuğu daha var. Honda'nın kamyoneti. Arkasına baktığımızda şöyle göstereyim. Kaputunun açıldığını gösteriyor buradan. bin dokuz yüz altmış üç Honda T üç yüz altmış modeli, Honda lisanslı. Birinci aracımız bu. Şimdi ikinci aracımız da yine aynı araç. Bundan iki tane çıkıyor arkadaşlar bu kutudan. Şunları şöyle ayıralım. İkinci aracımız ise arkadaşlar çok merakla beklenen modellerden bir tanesiydi. Özellikle hastaları var bunun. Serinin ikinci aracı bin dokuz yüz seksen iki Datsun iki yüz seksen Z X modeli. Kutumuzun arkasına baktığımızda modelin kapılarının açıldığını gösteriyor. Nissan, e, lisanslı arkadaşlar. Burada arkasında da her zamanki açıklamalar var. Kutunun başka anlatabileceğim bir şey var mı? Yok. Modele geldiğimizde ise Datsun markasının lisansların, e, dekallerini görüyorsunuz. Matchbox dekalli, yetmiş sekiz kapı numaralı. Burada da yine ayrıyetten bir kutusu daha var. Bundan gördüğüm kadarıyla bir tane çıktı arkadaşlar. Diğer yine bir tane çıkan, herkesin peşinde olduğu bir modelimiz. Setin on sekizinci aracı. Nissan G T R Nismo modeli. Çok güzel bir model.
Özellikle bunun peşinde olan hastaları, Japoncu arkadaşlarımız var. Onlara selam olsun. Keşke iki tane çıksaydı da bir tanesini onlara verseydik. Arkaya baktığımızda yine modelin kapılarının açıldığını gösteriyor. Nissan G T R Nismo modeli, Nissan lisanslı. Başka herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Güzel bir model. Bunların kutu açılışlarını yapacağız sonraki videoda. Onu da şöyle koyayım. Evet. Şimdi diğer bir aracımız Matchbox Collector serisinin dördüncü aracı. yirmi setlik araç, araçtan setin dördüncü aracı. iki bin on beş Jaguar F-Type Coupe modeli arkadaşlar. Bu da güzel bir model. Ee, üç tane çıktı sanırım şu anda gözüken o. Gerçekten güzel bir model. Kalıpları falan harika gözüküyor şu anda. Aç, açınca karar vereceğiz. Daha e, farklı ayrıntıları var mı yok mu? Arkasına baktığımızda iki bin on beş Jaguar F-Type Coupe modelini görüyorsunuz. Jaguar lisanslı. Herhangi bir yerinin açılıp açılmadığını belirtmemiş. Büyük bir ihtimal açılmıyor diye tahmin ediyorum. Şöyle baktığımda kaputu kapıları falan açılmıyor. Şuna, şuna bakayım. Evet, bu, bundan gördüğünüz gibi üç tane çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım. Ve yine bir tane çıkan aracımız. Üçüncü araç Pagani Huayra Roadster modeli. Arkasına baktığımızda yine Pagani'nin e, lisanslı olduğunu görüyorsunuz. E, neresi açılıyor? Arka motor kısmı açılıyor arkadaşlar. Arka motor kısmı açılıyor. Yukarı doğru kalkıyor. Onu şuradan ayırt edebiliyoruz. Keşke e, Jaguar'dan bir tane değil de işte e, atıyorum Nissan'dan ya da e, Datsun'dan ikişer tane çıksaymıştı. Güzel olurmuştu. Nedense Jaguar'dan üç tane çıktı. Bu moral bozucu, üzücü. O yüzden de işte piyasaya düştüğünde e, kara borsaya düşüyor. İster istemez bulamıyorsunuz vesaire vesaire. Arkadaşlar tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Ama her zamanki gibi sizden bir ricam var. Şu yandan, yukarıdan, sağdan, soldan çıkan kanala abone ol tuşlarına basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Buradaki en güzel modelleri kıyaslayacak olursak tabii ki Japoncular için G T R başta geliyor. Datsun da yine o şekilde. Ama şöyle yaptığımızda arkadaşlar şöyle bir çevireyim. Şunları da şöyle koyayım. Setin güzel modelleri hemen hemen hepsi çok güzel diye düşünüyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan, Facebook'tan, diğer yerlerden de abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.